Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Aslı Enver ve Önder Öztarhan baş başa yemekte. Ünlü oyuncu Aslı Enver son dönemde özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor. Şarkıcı Murat Boz ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Enver, bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile birlikte yaşıyor. Çiftin aşkı sonunda belgelendi. Aslı Enver ve Önder Öztarhan ilk kez baş başa yemekte görüntülendi. Gasipasta tarafında görüntülenen ikili baş başa keyif yaptı. Yaklaşık 2 saat mekanda kalan çift daha sonra Alaçatı sokaklarında dolaştı. Sevgililer İstanbul'dan görüntülenmemek için gözlerden uzakta mekanlarda buluşuyorlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.